Bugün Minecraft'ta bir liralık evden bir milyon liralık evlere kadar bir sürü ev inşa edeceğiz ve bunları biz yapacağız. Evlere bütçemiz yetti ama mimarlara yetmedi. Onun için biz inşa edeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Çünkü ben Mimar Selim Bey'im. Biraz sade olsun diyebilirsiniz. Neyse artık beni bu açıdan göremeyeceksiniz çünkü... Çünkü hala bu efsanevi kameraya tripod almadım ama beni birkaç güne bu videonun başındaki gibi göreceksiniz. Bu alana bir liralık bir ev inşaatı yapacağım. Ben Mimar Selim Bey'im. Biraz küçük olacak çünkü bir lira. Oha, hemen çimen oldu ev. Şuraya eklersek, şuraya şuraya. Bu eve bir tane çatı inşası lazım, güzel durmalı. Burayı kıralım ki biz de içine sığıp yaşayabilelim. Hayır, bu bir lira için fazla lüks. Bu iki liralık bir ev oldu. Onun için şuradan kesiyorum. Dışına şöyle bir şey koysak. Şuraları kırsak. Belki güzel bir çatı yapabilirim buraya. Şimdi evin şu kenarlarını uzatacağım. Biraz daha güzel dursun. Şuraları şöyle kapatsak. Ve son olarak da şöyle bir şey koysak. Bence bir liraya değer. bir liralık ev bitti ve bu evin içinde yaşayan birini yapmamız lazım. Aksolot mu gelmiş Minecraft'ta? Ya bu evde bir tane aksolot yaşasın o zaman. Zaten çok yavaş gidiyor. Bu hızda zaten evden anca çıkıyor. Bu ev gayet yeterli bir aksolot için. Zaten çok yavaş hareket ediyor. Hadi eve gir. Pardon, vurmak istememiştim. Burayı aksolot yuvası yapacağım. Aksolotlar artık burada yaşayabilirler. Biraz fazla oldu ama burası onlar için şu an bir parti alanı. Bu ev onlar için harika oldu. yüz liralık Minecraft evi. Du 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 du. Ve şu an yüz liralık Minecraft evine geçiyoruz. Evimiz artık topraktan olmasın. Biraz daha kaliteli bir şey olabilir. Mesela artık tahta kullanabiliriz. Bu evimiz yüz liralık, biraz daha sağlam ve kaliteli. Diğer ev çamurdandı. Hiçbir şey yapamayız o evde. Ama en azından bu evde biraz daha korunaklı olarak yaşayabiliriz. yüz liralık evi övmeye çalışırken şekilden şekle girdiğimi biliyorum ama bu evin mimarı benim. Kendi evimi kötüleyemem, üzgünüm. Buradan şöyle yapsak. Burası güzel. Bir de buradan şöyle temel çıkarsak buraya da şöyle bir çatı inşası yapabiliriz. Tamam, şöyle yapalım. Bence bu da gayet güzel oldu. En azından biraz malzeme kalitesini arttırdık. Burası evden daha çok bir tuvalet gibi duruyor. Bu evde aslında çok rahatlıkla yaşayabilirsiniz. Alt tarafı tuvalet olarak kullanalım. Tuvaletimizi yaparken yatıyoruz ki biraz tasarruf moduna girsin. Kazan alabilir miyim? Güzel. Bir kazan koyalım şuraya. Burası artık bundan sonra bir tuvalet olacak. Şuraya düğme bile koyuyorum. Bu kadar teknolojik bir ev. Bu evin mantığı tam olarak şu şekilde çalışıyor. Tuvaletiniz geldi ve yorgunsunuz. <sighs> Bugün çok yorucu geçti. Biraz evime gidip yatmam lazım. Aa, hem tuvaletim gelmişti hem de burada yatarım. Sifonu çekmeyi unutmayalım. Diğer çamurlu eve göre gayet kullanışlı. Zaten kalite farkına bakarsak anlaşılır. Ama artık evleri büyütmemiz lazım. Onun için bin liralık eve geçiyoruz ve bunu yine ben inşa edeceğim. Artık bin liralık evimiz biraz daha lüks. Yeni evimizde hane sayısı ikiye kadar çıkabilir. Buraya da koyarsam fazla olur mu? bin liraya değebilir. Şöyle yapalım. Burada odun kullanıyoruz. Bunların kalitesi çok özel. Burayı şu şekilde kapatırsak. Hmm, şurayı şöyle yapsak. Kazan alalım. Tuvalet olacak bu evde. bin lira olduğu için bir kat daha çıkabiliriz. Şurayı tahtalayıp Buraları da tahtaladıktan sonra burayı kırabiliriz. Çünkü mimar Kayzer Bey çok güzel bir şey düşündü. Bu eve cam ekleyeceğiz ve böylelikle manzara olacak. Evet, artık camımız bile var. Ve evimizin tuvaleti bile olacağını söylemiştim. Burası tuvalet kısmı. Manzaralı bir şekilde insanlar burada tuvaletlerini yapabilecekler ve tabii ki sifonu da var. Sifonsuz hiçbir şekilde ev inşası yapmıyorum. Burada tuvaletini yapabiliyorsun. Hatta içini suyla doldurabiliriz. Evet, şu an daha güzel. Buraya bir tane yatak koyuyoruz. Müşterilerin isteğine göre istersek burayı iki kişilik yatağa çevirebiliriz veya tek bir kişi yaşamak istiyorsa biz buraya odun koyuyoruz. Buraya yapışkan piston koyuyoruz. Böylelikle buradaki kokuları buraya hapsedebiliriz. Tuvaletinizi yaparken insanların sizi görmemesi için burayı kapattık. Bu çok özel bir tasarım. Hatta bunu kullandığınız zaman bunu çekecek. Bu kısmı birazdan daha ayrıntılı anlatırım. Bir kat daha çıkıyoruz. Çatı kısmını bitirdik sayılır. Tamam, şuradan şöyle çıkıyoruz. Ve son olarak çatıyı şu şekilde bitirebiliriz. Çatı kısmı biraz maliyetten düşmek için boş bırakıldı ama yukarı kısım güzel duruyor. Deprem olmaması için burayı kapatmamız lazım. Çünkü yaşayan insanların evlerinin yıkılmasını istemeyiz. bin liralık ev turumuz başlıyor. Evimiz ilk olarak bu şekilde görünüyor. En azından arkadaki diğer evler evet buradalar. Kapısı bile var. Diğer evlerin kapısı bile yoktu. Kapımız son teknoloji. Açılıp kapanabiliyor. Bu teknolojiyi bu eve tahsis ettik ve bu şekilde giriyoruz. Girdikten sonra karşımıza çok özel bir sistem çıkıyor. Çünkü düğmesine bastığımız zaman çalışıyor. Ve aa! Evet, kafanızı buraya vurduktan sonra suyun altına, yani sıçtığınız yerin içerisine girebiliyorsunuz. Böyle kötü bir tasarım. Karakterim tam olarak böyle görünüyor. Evimizin yeri kısıtlı olduğu için mimarımızın özel tasarımıydı. Kapıları buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Üstün teknoloji demiştim. Ama buradan çıkamıyorsunuz. Gerçekten çıkamıyorsunuz. Artık burada kaldım. Bu evi yıkmanız gerekiyor buradan çıkmak için. Yapacak bir şey yok. Evet, bu şekilde çıkabilirsiniz. Sonrasında kendiniz tekrardan inşaat ederek burayı kullanabilirsiniz. Burayı inşa ettiğinizi farz edelim. Burada fırınımız var. Bu duman fırını ile birlikte yukarıya havalandırma da yapmadık. İçeride zehirlenip ölme olasılığınız çok yüksek. Ama buradan yüz liralık evlere bakarak ne kadar güzel bir evim var deyip şu yatağınızda uyuyabilirsiniz. Üstelik manzarası çok güzel, dümdüz. Hiçbir şey yok. Evet, bu kadar. bin liraya ne bekliyorsun ki? Tamam, hadi on bin liralık eve geçelim ama bir sürprizim var. Çünkü bu evi biz inşa etmedik. Köylülere bizi burada ağırladık. Susarsanız video çekeceğim. Bu inek ne yapıyor? At bile var. Kedi bile var. Çok doğal bir köy. on bin liralık evimiz tam olarak burası. Köy ahalisi biz video çekeceğiz diye evi terk ettiler. Ev birazcık eski. Hatta örümcek ağları tutmaya başlamış ev ama on bin liraya bu kadar oluyor. Ama ev sahibini tebrik ederim. Çünkü birisi buraya düşerse kafasını kırmasın, böyle yavaş yavaş aşağı insin demiş. Ve orada bir şeyler oluyor. Evet, iki saat çıkmayı bekliyoruz. Hala çıkmayı bekliyoruz. Burada lav var. Burada demircilik yapıp para bile kazanabilirsiniz. Bu ev size para kazandırabilir. Ve arada böyle ateş kıvılcımlarıyla size görsel bir şölen sunabilir.
Bunun gibi. Burası da yosun tutmuş ama on bin liraya artık bu kadar oluyor. Evimize girdiğimiz zaman burada yemek yeme masamız var. Gayet güzel çalışıyor. Hatta buna basabiliyorsunuz bile. Gayet inip kalkabilen özel bir teknoloji. Buralarda da örümcek ağı var ama endişelenmeyin. Hırsız zaten buraya girmeye çalışırken siz onu duyarsınız ve buraya oldu da girdi. Zaten buradan buton gibi olan masaya bastığı için duyarsınız. Buradaki sandığı açtığımızda ooo, ahali bayağı zengin. İçinden obsidyen, elma, ekmek, demir, bayağı zenginler şu an. Bu evin tek eksiği yatağı yok ama yatağa ihtiyacınız yok sanki. Şu kafanızı şöyle koyup yattığınız zaman biraz bel ağrısıyla uyanabilirsiniz ama isterseniz dekoratif seçeneklerimizde buraya bir yatak koyumu opsiyonu mevcut. Burada da yemeğinizi yapıp burada hem demircilikle uğraşıp hem hayvanların kokusunu, sesini dinlerken o gün ışığının batışını izleyebilir ve rahat bir şekilde. Tamam, fazla boş yapmaya gerek yok. Artık yüz bin liralık eve geçiyoruz ve bunu biz inşa edeceğiz. Çok gururlu söyledim çünkü iyi yapacağımı düşünüyorum. Ev birazcık büyük olacak. yüz bin lira güzel bir para. Bence bu güzel. En azından Minecraft dünyasında yüz bin lira böyle bir ev için gayet ideal. Odunlardan çıkıyoruz. Odun her zaman bir evi lüks gösterir. En azından Minecraft dünyasında. Gerçekte böyle olmayabilir. Ama bir milyonluk evi bekleyin çünkü değecek. Bu evler gibi olmayacak. Kesinlikle yüzde yüz konfor garantili olacak. Evlerimizin şu alt kısımlarını tahtayla kapatıyoruz. Burası odundan oluşan bir eve benzeyecek. Bu kısımları da kapatıyoruz. Şu an mimari çalışmalarımız çok güzel ilerliyor. Burayı da kapatıyoruz. Şimdi burayı ortadan ikiye böleceğiz. Yani şu şekilde. Evi tam doğru hesaplayamamışız ama bence idare edebilir. Sıkıntı yok. Bir şey demezler. Şöyle yaparsam daha güzel olur. Bu kısımları da bu şekilde kapatacağız. Ve bu evi biz dört odaya böleceğiz. Tam olarak bu evde dört kişi yaşayabilir. İnanılmaz. Birazdan evimizin çatısını yapmaya başlayacağız. Şu an sadece üst kısımları inşa ediyoruz. Birazdan evin çatısını inşa edeceğim ama artık odaları bölebiliriz. Burası birinci oda. Güzel oldu şu an. İstediğim gibi ilerliyor. Burası birinci oda. Burası ikinci oda. Evin girişini nereden yapacağımı merak ediyorsanız evin girişi tam olarak buradan olacak. Buraları da tahtalarla kapatıyoruz. Şu an istediğim gibi olmaya başladı. Bu kısma da bir tane kapı koyuyoruz ki diğer odalara bağlanabilelim. Bu ev gayet bir aile için yeterli oldu. En azından diğer evlerden kat kat daha iyidir. Evimizin iç kısımlarını neredeyse hallettik. Şimdi çatı kısımlarını inşa edeceğiz. Bam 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 bam. Ve çatımızı yapmak için şunları şöyle yerleştirmemiz gerekiyor. Bu videoya on bin like gelirse sonraki bölümde sizlere Minecraft'ta inşa edilmiş en manyak evleri göstereceğim ve ufkunuz açılacak. Bu oyunda nasıl böyle evlerin yapılabildiğini düşünüp hayretler içerisinde kalacaksınız. Neredeyse bitmek üzere, çok az kaldı. Şunu da şöyle yaparsak bu ev gerçekten güzel oldu. Ve şu an yüz bin liralık evimize giriş yapıyoruz. Evimize girdikten sonra bizi ilk olarak yemeklerin yendiği ve sosyal vakitlerin geçirildiği, aile ortamının pekiştiği salon karşılıyor. Direkt salona giriyorsunuz. Burada kitaplar var ve burada yemek yiyip manzarayla şu köyü eleştirebilirsiniz. Gayet samimi bir ortam. Biraz zor sığıyorsunuz ama denemeye değer. Yemekleri pişirdiğimiz yerse burası. Burayı mutfak olarak ayarladık. Siz isterseniz buraya buzdolabı vesaire alabilirsiniz. Biz premium ücret olarak bunları bunlarla beraber dahil ekledik. yüz bin lira içerisinde bunların hepsi dahil ve burada opsiyonel olarak bir tane yatak var. Nasıl değerlendirmek istiyorsanız burayı yine opsiyonel olarak değiştirebilirsiniz. Burada da diğer oda var.
Burada kalan kişi de yine manzaralı bir şekilde yatabiliyor ve istediği her şeyi burada yapabilir. Eşyaları dizmeye kalkarsak evin fiyatı daha da yükselebilir. Biz onun için yüz bin liraya bunların hepsini dahil olarak bir paket şeklinde sattık ve evi bu şekilde inşa ettik. Gayet güzel. Zaten baktığınız zaman bir liralık evle yüz bin liralık evin arasındaki farkı görebilirsiniz. Ve hepinizin beklediği an bir milyon liralık ev yapımına geçiyoruz. Tabii ki ben yapacağım. Bu yapacağımız ev iki katlı bir villa ve her şey altından. Biraz garip duruyor ama bittiği zaman daha güzel olduğunu anlayacaksınız. Evimizin yapısında daha lüks bir izlenim katması için kuvarts kullanacağız. Diğer evlerde zemin yapmamıştık. Millet çimene basıyordu. Burada çimene basmayacaklar. Zemin şu an bu şekilde ama artık bu şekilde oldu. Biraz ışıklandırma eklemek istedim çünkü bu para verilmiş bir ev. Her şey altından olduğu için her yıl değerlenecek zaten. Çok yatırımlı bir ev oldu. Bu evin camlarını daha ince camlarla kaplayacağız çünkü bu daha lüks bir ev. Bu kısımları da yaparsak güzel durmaya başlayacak. Merdiven kısmında biraz sorun var ama onu halledeceğim birazdan. Yani umarım hallolur. Ev sahipleri bana kızarsa da umurumda değil. Mimari yeteneklerime güveniyorum. Bence çok güzel bir şey olabilir bu ev. Bu evi beğenmeseler bile yatırımlık olarak alınabilir. Çünkü ev güzel. Şu an evin üçüncü katına bir şeyler inşa ediyorum ama size göstermeyeceğim. bir milyonluk evin ilk iki katında cam var ama üçüncü katında yok. Çünkü bunun bir sırrı var. Bu evi sırf altından yaptık. İçinde yaşamanıza bile gerek yok. Sadece yatırımlık olarak alınabilir. Zaten altının değeri arttıkça evin değeri de artacaktır. Burada küçük bir boşluk var ama bir şey olmaz. Kafanızı uzatıp içeriye bakabilirsiniz. Gayet güzel sistem. Ve bunlar tabii ki basınç plakaları. Özel olarak kapıları size açıyor. Bu zemin kaplamamız çok dekoratif. Evin içi böyle ışıl ışıl oluyor. Bakarken kendinizden geçiyorsunuz. Burada çok özel bir merdiven sistemi var. Mimarımız Kerim Bey bile bunu nasıl yaptığını bilmiyor. Şöyle çıkalım. Mesela buraya geldiğinizde çıkamıyorsunuz. Buradan zıplamak zorunda kalıyorsunuz. Zıpladıktan sonra devam ediyoruz. Evet, yukarıdan su damlatıyor ama yukarıda ne olduğunu söylemeyeceğim. Az kaldı, göstereceğim. Buraları odalara bölebilir veya istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Aynı şekilde alt katı da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yatırımlık bir ev. Evin aşırı fazla bir olayı yok. Dış kısmına geçersek bu süslerin ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Kerim Bey bunların sadece dekoratif durduğunu söyledi ve fazladan altın işte, size bir zarar yok. Bunlar da evi sağlam tutuyor. Deprem olursa sallanmaz ama sol taraftan olursa bir şey diyemeyiz. Evin içerisini bilerek dizmedik. Çünkü ek paketimize dahil değil. Ek paketimize dahil olsaydı sığdırabilirdik. Ve üçüncü katımız. on bin like gelirse diğer bölümde yapılmış inanılmaz evleri göstereceğim ve bu evlerin bu oyunda nasıl yapıldığına inanamayacaksınız. Ciddiyim. Yaptığımız evler bu kadardı. Kameramın şarjı bitiyor. Görüşmek üzere.